Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. R K S Reale yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Yeni motosikletim. Tracer'ın yanına bir kardeş gerekiyordu. Bu görevi de bu arkadaş üstlendi. Motorla ilgili herhangi bir tanıtım videosu vesaire yok. Motor bildiğiniz gibi zaten Q J Motor'un motosikletiydi. R K S markası Q J Motor'u bünyesi altına aldıktan sonra artık bu motosiklet R K S etiketiyle sunuluyor. Motoru daha yeni teslim aldım. üç kilometre oldu. Bakalım, çıktık şimdi ufak ufak gidiyoruz. İlk izlenime göre bayağı güzel. Teknoloji olarak da güzel. Göstergesi ufak ama yeterli bilgilere sahip. Aynı zamanda trafikte durduğumuzda start stop sistemi var. Ee, elektronik marş var. Sessiz çalışıyor. Detaylarla ilgili zaten ben size bilgi vereceğim. Bugün R K S Reale yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Bu motorla ilgili hiç video bulamadım. Motoru kendim için aldım. Tracer'ın yanına bir kardeş lazımdı. O görevi de bu arkadaş üstlendi. Şimdi kısaca bir ön çekim olacak bu. Fazla bir zamanım yok. Motoru da hazır almışken hemen size bir video çekeyim dedim. Hem merak edenler olur. Evet, aydınlatma grubumuzdan başlayalım. Sinyallerimiz led, stopumuz led ve çok güzel led bir plaka lambamız var. Zaten biliyorsunuz ki motor aslında Q J motorun motoru. Q J A T R yüz yirmi beş diye geçiyordu. R K S firması Q J motoru alınca R K S adı altında çıkıyor ama her yerinde şurada da detay da var zaten, Q J motor yazıyor. Motor tamamen Q J motor. Hatta motor numarası bile Q J ile başlıyor. Şöyle kısaca bir göz gezdirmiş olalım. Anahtarsız çalıştırmamız var. Anahtarı da hatta cebimden çıkartayım. Onu da size göstermiş olalım. Şöyle tatlı şık bir anahtarı var. Anahtardaki işlevler motorun yerini bulabilmeniz için kısa bir süreliğine motorun dörtlülerini yakıyor. Kontağımızı buradan açıp kapatabiliyoruz ve sele altını açabilmemiz için bir tuş var. Tuşa bastığımızda sele altımızı direkt açabiliyoruz. Bu arada sele altında böyle bir göstermiş olayım. Bir kask sanırım sığar. Daha deneme fırsatım olmadı. Anahtarı cebime koyuyorum. <clears throat> Bastık, çevirdik. Yakıt depomuzu buradan açıyoruz. Bu da zaten sele altını açıyor. Kontağımızı açalım. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada güzel, telefonun sığabildiği derin bir cep var. Aynı zamanda burada hem Type-C hem U S B çıkışımız var.
Bu taraf yine derin bir cep var. Herhangi bir çıkış yok. Buraya çok rahat telefonunuzu şarja çekip bırakabiliyorsunuz. Burada ilginç bir tuşumuz var. Traction Control. Traction Control'ü açıp kapatabildiğimiz bir tuş yer alıyor. Uzunlarımızı açıp selektör atabildiğimiz, bu da menü içerisinde, yani menüden kastım kilometre, trip bir, trip iki arasından geçiş yapıp ve saate değiştirebildiğimiz tuş. Sinyal tuşumuz, korna tuşumuz. Start stop var. Aynı zamanda trafikte durduğumuzda start stop devreye giriyor ve dörtlü tuşu. Şöyle kısaca bir göstergenin içerisinde neler var onlara da bir bakalım. Sonra ufak bir yola çıkalım. Saatimiz. Bu hava sıcaklığımız ama yüksek ihtimal şu an bunu neden yanlış gösterdiği ile ilgili bir bilgim yok. seksen bir derece yazıyor. Motorun sıcaklığından dolayı yolda gitmiyor diye şu anda yüksek ihtimal motorun sıcaklığını almış olabilir. Akü voltaj göstergemiz, yüz kilometrede yaktığımız yakıtın ortalama yakıt değeri, devir göstergemiz, hız, hararet göstergemiz, total kilometremiz, benzin göstergemiz ve ayaklığı açtığımızda şurada bir ayaklık açık ibaresi yer alıyor. Aynı zamanda ön camımız da ayarlanabiliyor ama şu şekilde ayarlanabiliyor. Şu şekilde açıp şu şekilde de kaldırabiliyorsunuz. İki elle tek işle, tek elle yapılabilecek bir işlem değil. İlginç özelliklerinden biri, burada bir el frenimiz var. Çok güzel bir özellik. Scooter'larda lazım olan bir şey. Yokuş yukarı motorunuzu park ettiğinizde ya orta sehpayı almanız gerekiyor ya da elinizi şu şekilde tutmanız gerekiyor kısa bir işleminiz varsa, ama el freni gayet kullanışlı gözüküyor. Ayarlı manetlerimiz var. dört kademe ayarlı. Ön fren ve arka fren manetlerimiz burada yer alıyor. Motor sessiz çalışıyor. Bir marş motoru sesi yok. Ufaktan bir titreşimi var ama rodaj süresince düzelir diye umuyorum. Daha motor yirmi beş kilometrede henüz. Daha yeni aldım. Şimdi ufak bir yola çıkalım. İlk olarak ilk izlenime bakacak olursak kalkışta herhangi bir titreşim yok. Bu arada bu videoyu anlık olarak ani bir çekim yapmak zorunda kaldım. Mikrofonum vesaire hiçbir şeyim takılı değil. Sesim size çok kötü gelebilir. Bu konuda anlayışlarınızı bekliyorum. Bu konuda anlayış gösterirseniz sevinirim. Farlar başarılı gözüküyor. Daha gece sürüşü yapamadım. Motoru alalı dediğim gibi birkaç saat oldu. Daha gece sürüşü dahi yapamadım. Ama farları başarılı gözüküyor. Şu an mesela selektör attığımda karşıda çok rahat görebiliyorum.
Ön arka A B S'miz var. on dört nokta beş beygir güce sahip. Zaten özelliklerini, teknik detaylarını bu videonun bu kısmın altına yerleştireceğim. Siz oradan detaylı bilgiye bakabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla on dört nokta beş beygir güce sahip. sekiz litre bir depo kapasitesi var. Şu anlık bildiğim bilgiler bu. Kütükte daha fazla bahsetmek istediğim bir şey yok zaten. Start stopumuz var burada. Motor tatlı, gidişi vesairesi güzel. Hani alınır mı? Alınır. Ama emin olmak için şu anda ilk izlenim videom bu. Ee, diğer videoları da bekliyorsunuz biliyorum. Özellikle T R X yüz yirmi beşin videosunu çok bekliyorsunuz. Onu çekemedim bir türlü. Ford üç yüz ellinin videosunu bekliyorsunuz. Onu da bir türlü çekemedim. Hatta ben kendi motorumun videosunu dahi çekemedim. Ama bu motor benim ikinci motorum ve bu motorun sürekli üstünde olacağım. Bu motoru illaki bir fırsat bulup videosunu çekeceğim. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Uzun kullanımdan sonra ben size daha detaylı bir video çekeceğim. Daha güzel videolar çekeceğim. Sadece şimdi çekmek istedim. Arkaya çanta bağlayacağımdan dolayı motorun görüntüsünü birazcık bozmuş olacağız. Onun için çantayı takmadan güzel bir video çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.